Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla birlikte Roblox oynuyoruz. Merhaba Roblox <laughs> arkadaşım, merhaba.
Merhaba.
Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brookhaven.
Ben geliyorum. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam, ben de geliyorum, gel. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve sizlerle bu tarz videolar gel.
Kim unutarsa tane.
Emin arabama, arabama bin. Arabam sende daha hızlı. Gel. Gidelim. İkizik artık. İkizik. Lan ik, ikiziz. Buna baksana, ikiziz.
Arkadaşım ben bilmiyorum hangisi evdeyim.
Tamam göbekli gidiyoruz zaten. Bak işte burası dolu. Gel.
Ben yirmi birinci evdeyim. Sen on sekize gel.
Geliyorum, bekle. Ya on sekizi geçtim. Bir dakika. Geldim. Sen de seç. Yes, artık seçtik. Bak bu benim arabama binmek istiyor. Bir dakika geliyorum. V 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 V. Evet, bağladık kakını. Gel. Arabama bin. Arabama bin gidelim.
Hayır, o benim arabam değil. Benim arabam bu.
Bin arabama. Ne olur bir tane bin.
Hayır.
Ya.
Benim arabam bu.
Lan bu ne? Bekle geliyorum. Oy oy oy. E, sanki gidiyoruz biliyor musun nereye? Oo, bu ne lan? Çok güzel arkadaşım. Seninle arkadaş olduğuma çok minnettarım. Sen, sen bu arabanı Robux'la mı aldın? Premium'la mı?
Evet.
Senin premium'un var lan. Lan bana da bir, bir tane premium alardın lan. Bana da bir ısmarlardın ya.
Alayım mı sana?
Ya benim ninemin telefonunu attı ya arkadaşım Roblox. O yüzden ninem ev bize gelince onu al almaya çalışacağım.
Şimdi ben şey, e, şimdi ben e, premium ev yapmıyorum çünkü Robux'larım gitmesin diye.
Tamam. Lan bizi nereye götürüyorsun ya? Sanki Squid Game'deyiz arkadaşlar.
Evet, süper.
<laughs>
Sen öyle bir yere
Bekle bekle. Düştüm arabadan. Bekle bekle. Bekle. Kazan köfte de var. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Uygun fiyata verildi. Uygun fiyata.
bindin mi kanka?
Bindim. Gidelim. Lan benim oturuşuma baksana kanka.
Hadi gidelim. Sesi, ay bu arada arkadaşlar arkadaşımın sesi geliyor mu? Bu... Lan düştü. Burada uzan, uzanmışım ya yatakta. Yatakta uzanmışım. Yanındayım. Arabadayım. Gidebilirsin. Bizi nereye götürüyorsun Halil?
Bekle.
Tamam, benim adım Doruk'tu, seninki de Halil'di. Halil.
Ha! Ay mama yok. Bir dakika.
Bakalım bakalım bizi neler bekliyor. Bizi nereye götürüyorsun?
Bekle burada.
Evimizi
Şimdi buradan çık.
Evimizi qoyum gedək.
Otobüsten çık.
Evdən yox.
Çıktım çıktım.
O birisi, ondan yemirsən?
Yanıma gel.
Lan danışma lan.
Niyə?
Geliyorum, bekle. Lan bekle. Geldim. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir dakika.
Bu tarz videoların gelmesi için de aşağıdan e, yorum gelsin yazın. Lan nereye gittin? Neredesin? Sen neredesin?
Oğlum buradayım ya.
Ha gördüm gördüm. Gördüm geldim. Nereye götürüyorsun bizi?
Beklesene ya sen.
Tamam bekliyorum. Gidi seni takip ediyorum. Oo, bura bir tane dağmış arkadaşlar.
Ne dağı lan?
Dağ lan işte dağ.
Ne dağı? Buna değil.
Aa kamera manzaraya bak. Geliyorum. Ya düştüm.
Skuterını sil.
Sildim zaten. Lan. Ya bekle geliyorum. Bekle geliyorum. Bekle.
Güzel değil mi kanka?
Çok güzel. Sen bunu nereden buluyorsun? Hangi akılla buluyorsun? Geldim artık, neredesin? Geldim geldim. Oo manzaraya bak manzaraya.
Futbol yerine baksana.
Nereye?
Futbol.
Bakayım. Abi gördüm, düşelim mi oraya?
Bir,
Tamam düştüm. Aa!
bir dakika top alayım ben.
Al topu oynayalım. Bu arada arkadaşlar biz de ekizik görmüş oldum. Lan topa gidiyor. Ve Ronaldo çok güzel çalım attı Messi'ye. Ronaldo çok güzel atıyor Messi'ye. Ronaldo gidiyor Ronaldo. Top ama Messi de ve gol. bir sıfır.
Gel oyna. Gel. Şimdi Messi kalesine bırakıyor iki sıfır.
Eee? üç sıfırdı.
Kale Messi gidiyor ama Ronaldo izin vermiyor Messi'ye. Ronaldo topu alamıyor ve kendi kalesine gidiyor. Ve top çıkmıyor. Hala da gidiyor arkadaşlar. Lan! Lan! Dışarı dışarı ver buraya topu. Lan gidiyorum. Gidiyorum. Ya. Ve kendi kalesine gol üç sıfır. Ve golasso dört sıfır ağlama. Messi ağlama.
Ben Ronaldo'ya mı?
Tamam tamam sen de Ronaldo'sun ben de. Ama ikinci Ronaldo kazanıyor. Lan. Çıktı çıktı ver buraya out. Lan. Lan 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 koş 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 koş. Koş.
Eee öyle şey yok.
<laughs> Ne yapayım? Sen de mi yaparsın? Ben de artık skuterimle yaparım. Gel lan buraya. <laughs> Arkadaşlar oyunumuzu eğlendirdik şu anlar arkadaşlar. Eğlendirdik.
Şu lan.
Çıktı çıktı. Top senden başlıyor. Lan sağdan çıktı. Mekyun gidiyor. Mekyun. dört sıfır bu arada yeniyorum. Shot beşten. Lan. <laughs> Çok güzel oyun gidiyor. Lan. Buz gibi ayran. Ne dedi? Lan ne yapıyor? Ben de o zaman bisikletle gelirim.
Oha.
<laughs> Seni de aldım arabaya. Ve ikimiz de ikisi de Ronaldo'cu golünü batırıyor.
Ben gidiyorum da görüşürüz.
Tamam.
Ben geliyorum şimdi aldığımızı almadan.
Ve arkadaşlar burada videonu bitiriyorum artık. Ee, şimdi bu tarz video gelmesi için like atın, abone olun. Neredesin? Gel videoyu bitirelim. Gel buraya bitirelim videoyu. Gel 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 gel. Kamera burada dur, burada dur. Kamerada dur. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel. Lan gelsin. Tamam sen dur orada. Ve arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesi için görüşürüz.
Gelsene.